Kızlar şimdi ne yapacağız? İşler plana göre gitmiyor. Hiçbir şey. Diana tek bir umut var. Timur.
Çocuk. Ne çocuk? Ne Timur'u? Onunla konuşmaya çalıştım ama beni görmezden geldi.
Smile yakında bir yarışmamız var. Çalışmalıyız. Ama Knopa, Layla ve Yana ile arkadaş olduğu için çalışamıyoruz. Ve birbirlerinden uzak duramıyorlar. Her şeye burunlarını sokuyorlar. Ona ne dediler de onlarla böyle arkadaş oldu anlamıyorum.
Diana bence formasını ondan alıp takıma başka bir kız almalısın. Evet, böylece seni yarışmada hayal kırıklığına uğratmaz. Hayır çocuklar. Formasını almayın. Amigo kız sevgilim istiyorum.
Timur bak, Knopa bizi dinlemese de belki seni dinler. Onunla konuşmalısın. Evet, Knopa ile Yana ile Layla'nın arkadaşı olmayacağı açık.
Hadi çocuk. Ne çocuğu ya? Onunla görüşmüyorum bile. Beni dinlemez. Bebeğim endişelenme. Nopa'nın ayaklarını yere bastıracağız. Bize bırak. Gerekirse Yana ve Layla'yla açıklayacağız.
Sizce çocuklar başaracak mı? Bilmiyoruz Diana. Neden her yarışmadan önce illa bir tür sorun yaşadığımızı anlamıyorum kızlar. Galiba Knopa'nın aklı karışmış Diana.
Kurbağa takımı en havalısı. Kurbağa takımı yenilmez.
Bu da ne? Nopa Diana'ya ihanet mi etti? Dündü o. Bilmiyor musun?
Kurbağa takımı en havalısı.
Yana ve Layla neden Knopa'yla? Neden hala amigo kız kıyafeti giyiyor?
Sanırım Diana bugün onu elinden alacak.
Patrick bak, tavşan takımının yine bir haini var.
Cici, evet gördüm.
Patrick düşünsene, belki Diana Knopa'dan formasını alıp bana verir ve ben de amigo kız olurum.
Cici o zaman çok mutlu olurum.
Cici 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 gördünüz mü?
Evet Julie gördüm. Bu arada yeni amigo kız ben olacağım.
Hayır Cici, ben tavşan takımına daha uygunum. Bugün Diana'ya gidip konuşacağım. Beni amigo kız yapmasını isteyeceğim.
Ne?
Julie kız arkadaşım amigo kız olacak. Hadi bu kadar.
Kızlar sizinle olmak çok güzel. Tabii ki Knopa.
Knopa bu okulun 3. faresi olmaya hazır mısın?
Fare mi, ciddi misin? Ama ben hala amigoyum. Knopa biz de bir zamanlar amigo kızdık.
Ama inan bana kötü olmak çok daha ilginç.
Seni kaç maceranın beklediğini hayal et. Kızlar sizinle arkadaşız ama amigoluğu bırakmayacağım. Ayrıca yakında yarışmalarımız var.
Knopa neden bu yarışmaya ihtiyacın var ki?
Yarışmadan çok daha ilginç bir şeyimiz var Knopa.
Mike hocanın düğününü berbat etmeliyiz.
Evleniyor mu ki?
<laughs>
Kosya bir tavsiye ver. Diana'ya nasıl yardım ederim? Dima bu kızlar arasında bir mesele. Önce birbirleriyle arkadaştı, şimdi başkalarıyla. Aptal mısın sen? En iyi arkadaşlarıyla arasını düzeltirsem Diana için bir kahraman olacağım ve hemen bana dönecek. Peki ya barışmazsa? Sonra ne olacak? Yine gece ağlayarak beni mi arayacaksın? Kosya neden bahsediyorsun? Ben asla ağlamam. Hiçbir koşulda.
Dima işte buradasın. Ben de seni arıyordum.
Ha işte sevgilin. Neden beni arıyorsun? Seni istemiyorum.
Dima beni istemediğini falan anlıyorum. Ama bak bir doğum günü partisine davet edildik. Bir arkadaşımın.
Dima yeşil saçlıyla ortak arkadaşların mı var? Yeşil saçlı. Arkadaşlarım beni doğum gününe nasıl davet etti? Onları tanımıyorum bile.
Dima onlara çıkıyoruz diye yalan söyledim. Bu yüzden şimdi senin de gelmeni istiyorlar. Beni idare edebilir misin? Senden bir hediye bile aldım.
Yeşil saçlı idare edecek. Dima'nın biraz kafasını dağıtmaya ihtiyacı var. Sadece Diana'yı düşünüyor. Kosya.
Dima sen harikasın. Senin için smokin bile kiraladım.
Ne?
Smokin. Kızlar şimdi Mike Hoca'ya Knopa'yı anlatacağız. Evet o bir öğretmen. Knopa'ya bunu yapamayacağını açıklar. Hem de bunu yarışmadan önce yaptı. Aa, tavşan takımı geldi. Bu yarışmayı kesinlikle kaybedeceğinizi hissediyorum.
Herhalde en iyi arkadaşı ihanet etti. Olur böyle şeyler.
Kurbağalar işimize burnunuzu sokmayın. Çok kaba olabilirim.
Çenenizi kapatsanız iyi olur.
Fazla erken sevemeyin.
Kızlar meşgulüm. Defterleri kontrol ediyorum.
Mike hocam lütfen defterleri bırakın. Sizinle önemli bir şey konuşmalıyız.
Bu yarışmayı kazanmamızı istiyor musunuz?
Öyleyse bizi dinlemelisiniz.
Kızlar ne oldu? Çalışamadınız mı?
Çalıştık Mike hocam.
Kızlar bugün ne yapıyorsunuz?
Ay şimdi olmaz. Mike hocam 4. amigo kızla bir sorunumuz var.
Kızlar kimsenin sorunu yok ama sizin sürekli bir derdiniz var. Ne oldu yine?
Knopa bize ihanet etti.
Sevgili Lale ve yanınızda konuşuyor. Mike hocam onunla konuşmak zorundasınız. Çünkü o kızların onun üzerinde çok kötü bir etkisi var.
Nopa benim öğrencim değil. Onun öğretmenine söyleyin.
Anladık Mike hocam.
<laughs>
Bana ihanet etmeye kalkarsanız sizden pirzola yaparım.
Blondie.
Ice bana biraz daha çay ve çikolata getirebilir misin?
Patrick neden tavşan takımının yanına gidip benim hakkımda konuşmadın?
Cici görmedin mi? Tavşanların yüzü asıktı. Sonra konuşuruz.
Çok geç olacak Patrick.
Mike hocam çayınız. Evet bu boş bardağı da götür. Servisin çok kötü.
Kızlar çok kötü. Mike Hoca bizi kibarca kovdu. Peki ne yapmalı? Aa, basketbol oyuncuları. Konuştunuz mu?
Diana, Nopa hiçbir yerde yok. Bilmiyorum gitmişler. Muhtemelen Yana ve Layla Nopa'yla okula astı. Bu yüzden konuşamadık. Diana, Mike Hoca ile konuştun mu?
Konuştuk ama uğraşmak istemiyorlar.
Diana çalışmamız vardı. Hadi gidip çalışalım.
Çocuklar Layla, Yana ve Knopa'yı bulun. Çocuklar onunla konuşun. Tek umudumuzsunuz. Özellikle sen Timur.
Ve yine Timur. Tamam, onları aramaya gidelim. Gidelim.
Kızlar yeter. Çalışmaya gitmem lazım. Anlayın, yarışma var.
Hayır Knopa, anlamıyoruz.
Anlamıyorum. Onlarla mısın bizimle mi?
Kızlar sizinleyim ama yarışma başka, arkadaşlık başka. Ben bir amigo kızım.
O zaman artık amigo kız değilsin.
Formanı çıkar.
Ne?
Evet Knopa, amigo kız formasından ayrılmak kolay değil biliyoruz.
Ama biz başardık. Ve bu yükten kurtulduğumuz için çok mutluyuz.
Hayır kızlar, fikrimi değiştirdim. Hala amigo kız olmak istiyorum. Ve eğer hoşunuza gitmiyorsa arkadaşlığı bitirmek zorundayız.
Hayır Knopa, şimdiden ihanet ediyorsun.
Bize ihanet mi edeceksin?
Biz Diana değiliz. İhanete uğrayamayız.
Kızlar benden uzak durun, tuhaf davranıyorsunuz. Spor salonuna gidiyorum.
Hayır, gitmiyorsun.
Etek değiştirmek için bir dakikamız var kızlar. Birazdan çalışmamız var.
Kurbağalar, Layla, Yana ve Nopa'yı gördünüz mü? Bütün okulu aradık. Onları hiç gördünüz mü?
Oo, basketçiler. Bakın biz gereksiz insanları takip etmeyiz. Çocuklar dönme dolaba gitmek ister misiniz?
3 kabin için biletimiz var.
Ve her kabinde 2 yer var.
Bu kurbağaların aklı fikri de başka bir şeydi. Hadi gidelim.
Hadi basketbolcular dönme dolaba binelim ve birbirimizi öpelim. Tavşanlarla bunu yapamazdınız.
Dima lütfen benimle doğum günü partisine gel.
Bu işten şimdiden sıkıldım yeşil saçlı.
Benimle partiye gel lütfen Dima.
Yeşil saçlı, arkadaşının partisine gelmemi çok mu istiyorsun?
Evet çok istiyorum Dima.
O zaman hemen elini çek.
Peki tamam. Evet.
Hala burada mısın?
Tamam gidiyorum. Dima yarın saat 6'da.
Diana bu kadar üzülme. Belki de Knopa'nın gitmesi daha iyidir. Başka birini buluruz.
Kızları anlamıyorsunuz. Knopa bütün sırlarımı biliyordu. Şimdi de Lale ve Yana ile konuşuyor. Çok şaşırıyorum. Nasıl yapabilir bunu?
Diana, biliyorum üzgünsün.
Dışarıya çıkayım mı?
Kosya burada kal.
Dima zamanlaman kötü. Of Diana, Dima geldi.
Dima ne istiyorsun? Yine aşkını ilan mı edeceksin?
Hayır Diana, aşkla ilgili değil. Nopa'yla barışmana yardım edeceğim.
Evet, yardım etmek istiyor.
Dima benim için endişelendiğin için teşekkür ederim ama kendim hallederim.
Dima, Knopa Timur'u dinlemiyor, bizi de dinlemiyor. Seni dinleyecek mi sence? Çocuklar gidin buradan.
Tamam Dima. Yarın yeşil saçlıyla doğum günü partisine gidersin.
Öyle düşünmemelisin Diana. Nopa beni dinlerdi. Onunla çıktım.
Ne? Dima Knopa'yla mı çıktı?
Evet bir zamanlar. Evet çıktılar ama çok uzun zaman önceydi.
Hayır, hadi ama okuldan çoktan gitmişler. Nopa okuldan gitmiş.
Madem öyle neden sizinle arkadaş olmamı istediniz?
Hayır Knopa, asıl sen bize geldin.
Tuvalet hiç aklımıza gelmedi.
Nopa, saklambaç mı oynuyoruz? Neden kendini aratıyorsun? Çocuklar bağırmayın. Nopa, biraz konuşabilir miyiz?
Biz eşitiz.
Hayır, bizi dinlemelisin.
Neden beni arıyorsunuz? Sizden bıktım.
Knopa'yı neden arıyorsunuz?
Bir şey mi diyeceksiniz, bize söyleyin.
Bırakın gideyim, çalışmam gerek.
Burada neler oluyor anlamadım ben. Nopa, eğer seni kötü etkiliyorlarsa bana sol gözünü kırp.
Dinle Timur. Şimdi sana göz kırpacağım, ister misin?
Bakın çocuklar, burası kızlar tuvaleti. Çıkın hemen buradan.
Bakın, kapatın çenenizi, söylenmeyin. Nopa, tavşanların yarışması olduğunu biliyorsun ve onları yüzüstü bıraktın.
Evet biliyorum ama arkadaşlarım beni bırakmıyor.
Knopa, sen neden bahsediyorsun?
Bize amigo kızlığı bıraktığını söylemiştin.
Çocuklar, her şey açık. Nopa gidip Diana'ya amigo kızını bıraktığını söyleyecek. Amigo kız değilsen artık sana ihtiyacım yok. Bu kadar çocuklar. Gidelim.
Knopa, seni tebrik ediyoruz.
Artık amigo kız değilsin.
Of tamam artık. Ailem beni fena yapacak.
Tavşan takımı süper.
En iyisi.
Başarı bekliyor tavşanları. Bir daha yapalım.
Tamam. Tavşan takımı süper. Tavşan takımı. Başarı bekliyor tavşanları. Zafer. Zafer. Tavşan takımı. En iyisi. Tavşan takımı. En iyisi. Tavşan takımı.
Diana, Nopa'yı bulduk.
Buldunuz mu? Onunla ne konuştunuz? Timur, işe yaradı mı? Takımımıza dönecek mi?
Diana kısacası Nopa, Yana ve Layla'nın etkisi altında ve bundan memnun ve amigo kızlığı da bırakıyor.
Of, biliyordum. Bunların hepsi Layla ve Yana'nın işi. Diana, ne yapacağız? Yeni bir üye aramaya başlayalım. Hayır Nasya, gidip Knopa'nın beynini düzeltmeliyiz.
Diana, düzelecek bir şey yok. Beyni yok. Evet, iki okul faresi için amigoluğu bıraktı. Ona olan hislerimi bile kaybettim.
Çocuklar, en iyi arkadaşımdan bahsediyorsunuz. Yine de onu geri kazanmaya çalışacağım. Belki kandırılmıştır. Diana.
Diana, Nopa için üzülüyor. Aslında düşününce Nopa amigoluk yapmaya dönerse ben de onu tekrar seveceğim. Çocuk gerçekten de bir çocuk ya.
Knopa, seninle konuşmalıyız.
Knopa.
Diana, zamanım yok.
Knopa. Ne yapacağız Diana? Kızlar, en iyi arkadaşımı bu ikisine bırakmayacağım. Çocuklar, kesinlikle Knopa'yı kurtarmam gerekiyor. Çünkü eminim ki Yana ve Layla'nın etkisi altında. <sighs> Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun ve yeni bölümleri bekleyin. Yakında öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Çocuklar, eğer Knopa bizi dinlemese de belki sizi dinler. Onunla konuşmalısın. Evet, Knopa'ya Yana ve Layla'nın arkadaşı olamayacağını açıkla.
Cici Cici gördünüz mü?
Evet Julie, gördüm. Bu arada yeni amigo kız ben olacağım.
Hayır Cici, ben tavşan takımına daha uygunum. Bugün Diana'ya gideceğim.
Kızlar bekleyin. Sizinle arkadaş olsam da ben amigo kızım.
Peki geri gelmezsen ne olacak? Geceleri beni arayıp ağlayacak mısın?